Bu fiyatların artmasına neden olan arkadaşlar, gıda fiyatlarındaki artışa sebep olan sizler. Hangi ürünü seçtiniz şimdi? Zeytinyağı mı sıra? Hani yumurta bitti, un ürünleri bitti, diğer şeyler bitti. Şimdi zeytinyağına geldi sıra. Zaten başlamıştı, emareler hep geliyordu. Sizlerden gelen mesajlarda görüyorduk işte 5 litrelik ayçiçek yağı, zeytinyağı 75, 80, 90 lira çıktı diye. Demek ki sırada bu var. Şimdi bunu konuşacağız. Ama niye bu böyle? Biz de tabii bir yandan araştırıyoruz. Şimdi bu zeytinyağındaki fiyat artışının sebebini araştırdık. Yanıtı Mücahit Topçu ve Caner Emre Kınacı'nın haberinde.
Zeytinyağını boş ver, ayçiçek yağını bulabilirsek şükür yani.
Sağlık için çok önemli. Ayçiçek yağını kullanmamamız gerekiyor ama onu bile zor alıyoruz şu dönemde.
Ayçiçek yağındaki artış domino etkisi yarattı, zeytinyağı da pahalandı.
Bir zeytinyağı 70-75 milyon. Gel de ye.
Ayçiçek yağı fiyatlarındaki fahiş yükselmelerle zeytinyağı da ona paralel olarak onun etkisiyle onda da bir artış var.
Türkiye'de yıllık 200 bin tonluk zeytinyağı üretiliyor. Bu oranla Türkiye dünyada ilk 5'te yer alıyor. Ancak üretim fazlasına rağmen zeytinyağı ucuza tüketilemiyor.
Zeytinyağı çok arttı. Yani bir ay alıyorsunuz bir zeytinyağı, öbür ay almaya kalktığınızda yarı yarıya fark ediyor.
Üreticiden 26-27 liraya alınan sızma zeytinyağı raflarda 45-50 liraya kadar çıkıyor. Peki zeytinyağı fiyatı neden yükseliyor?
Zeytin üreticisinin bakımının çok fazla artması ister istemez mustahsillere yansıdı bu.
Ambalaj malzemesi giriyor işin içine. Etiketi giriyor, kolisi giriyor, bir de lojistiği giriyor. Bunlar da fiyatı yükselten sebepler.
Önümüzdeki aylarda maliyetlerde bir düşüş olmazsa fiyatlarda da herhangi bir indirim beklenmiyor.